Merhabalar, bugün sizlere Küçükoğlu makinenin üretmiş olduğu ağır tip betonyer makineleri hakkında bilgi vereceğim. Ee, videoda görmüş olduğunuz iki modelden sarı olan dört yüz, turuncu olan üç yüz litre. Ee, sarı olan dört yüz litre modelimiz yaklaşık bir buçuk torba çimento karıştırır. Turuncu olan modelimiz üç yüz litre bir torba çimento karıştırır. Yani el arabası olarak örnek vermem gerekirse e, sarı yaklaşık dört beş el arabası, turuncu modelim ise üç dört el arabası ürün çıkartıyor. E, bunlar e, turuncu modelim yaklaşık iki yüz elli kilogram, sarı modelim yaklaşık üç yüz elli kilogram ürün karıştırabilir. Bunların kendi makine ağırlıkları turuncu modelim üç yüz litrem üç yüz kilo, sarı modelim dört yüz litrem üç yüz otuz kilogram, aralarında otuz kilo oynuyor. Kazan saçlarımız, kullanılan malzeme kalitesi her iki modelde de aynı. Kazan saçlarımız üç milimden, gövde saçlarımızla beraber üç milimden yapıyoruz. Ee, bunların her ikisi de şu an görmüş olduğunuz, e, videodaki ürünlerim iki yüz yirmi ile çalışıyor. Ama şaselerimiz bizim standart olmakla beraber şaselerin üzerinden hemen göstereyim. Motorlarımızı sökerek motor değişikliği yapabiliyoruz. Yani bu görmüş olduğunuz şaselere ister benzinli, ister dizel, ister elektrikli iki yüz yirmi monofaz ya da trifaz bağlanabiliyor. Çok rahat bir şekilde. E, ama dediğim gibi Türkiye standartlarında en çok kullanılan iki yüz yirmi monofaz. Bunların üzerinde dört beygir, e, iki yüz yirmi motor mevcut. E, tekerleklerimiz havalı, dört bijonlu. Ön tarafta çekelim yerimiz mevcut. İş güvenliğine yüzde yüz uyumludur. Görmüş olduğunuz gibi dişlerin bu yan durduğu için şu an tam anlaşılmasa da dişliği, e, dik pozisyondayken göremiyorsunuz. Herhangi bir şekilde el girip yaralanmalar meydana gelmesin diye. Rulman bölümünü görüyorsunuz burada. Buraya kullandığımız tüm ekipmanları olabildiğince, imkanlar el verdiğince kaliteli, e, seçmeye çalışıyoruz. Uzun ömürlü olması açısından o demin gösterdiğim kafa noktasının iş noktası. Rulmanlarımız bunun içinde. Sağda ve solda olmak üzere de iki parça rulmanımız var. Dişlerin hepsi bu makinede çeşitli yerlerinde, direksiyon bağlantı bölümü içerisinde, ön tarafında ve kazan etrafında, aynı şekilde arka taraftaki kasnaklarımızın hepsi dökümdür. Kullanıma bağlı kullandıkça ya da yüke bindikçe herhangi bir şekilde aşınma meydana gelmez. Bunu kullanan, e, müşterilerimizin çoğu dışarıdan gres yağıyla yağlayıp, e, uzun ömürlüğüne daha da katkı sağlıyorlar. E, makine ağırlıklarından bahsedeceksem, Turuncu modelim üç yüz litre, üç yüz kilogram ağırlığında. Sarı modelim dört yüz litre, üç yüz otuz kilogram ağırlığında, üç yüz otuz kilogram. Bunlar dediğim gibi tam profesyonel. Kazanlarımız, e, karıştırma kısımlarında zemine hafif paralel olacak şekilde yaklaşık bu konumda. Eğer, e, içerisine atacağınız alçı, sıva, beton, toz ya da daha farklı taş benzeri herhangi bir şey karıştıracağınız zaman kazanın zemini şu konumda olması gerekiyor. İçerisine atacağınız malzemeyi homojen bir şekilde karıştırması için. Dökme işlemi kazanın aşağısına koyacağınız bir el arabası yardımıyla kazanı çok rahat bir şekilde, bakın tek elle çeviriyorum çünkü, e, ön tarafında bir dişli yük dağıtımı var. Bu şekilde zemine karıştırdığımız malzemeyi el arabasına ya da zemine rahatlıkla dökebiliyoruz. Kazanımız kullanıma bağlı olarak üç yüz altmış derece dönüyor. Tam tur atıyorum şu anda gördüğünüz gibi. Yani, e, inşaatın çalışılacak alana göre kazanı istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yaylı kilit mekanizması belirli aralıklarla kazanı istediğiniz yerde tutmanıza sağlıyor. Makinalarımız iki yıl garantili. İmalat ve montaj hatalarına karşı iki yıl garantili.